Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepimizin üzerine olsun kıymetli kardeşlerim. Ağır hasta için nasıl dua etmeliyiz? Rabbimizin ona şifa ihsan etmesi, afiyet ihsan etmesi için nasıl yalvarmalıyız Rabbimize? Dolayısıyla hastalığı ağır geçen birine, ağır hasta olan, ölüm hastalığında olan birine inşallah yapacağımız duayı öğreneceğiz. Ya mübdi'el beraya ve mu'ideha ba'de fenaiha bi kudretihi ya mubdi'u. Tekrar ediyorum. Ya mübdi'el beraya ve mu'ideha ba'de fenaiha bi kudretihi ya mubdi'u. Son kez, üçüncü kere tekrar edelim. Ya mubdi'el beraya ve mu'ideha ba'de fenaiha bi kudretihi ya mubdi'u. Ey varlıkları ilkin yaratan, baştan yaratan ve hepsi fani olduktan sonra, yok olduktan sonra tekrar onları kudretiyle yaratacak olan, diriltecek olan ya mübdi. Bu şekilde inşallah duamızı yapacağız. Her gün 13.000 defa okuyacağız inşallah ve 7 gün sürecek. Demek ki 7 gün, her gün 13.000 defa hasta olan, hastalığı ağır olan, ölüm hastalığında olan, eğer eceli gelmemişse tabii ki, ne yapacağız? 7 gün boyunca her gün 13.000 defa bunu okur isek Rabbim inşallah şifa ihsan eder, ikram eder. Rabbim hastalarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Hastalık da bir nimettir. Ne yapıyor? Günahlarımıza kefaret oluyor. Makamımızı yükseltiyor. Peygambere komşu olmak istiyoruz. Sahabe efendilerimize komşu olmak istiyoruz. Fakat salih amellerimiz bizi o makama ulaştıramıyor. Dolayısıyla biliyorsunuz ibadetler iki türlü. Müsbet ibadet, namaz, oruç, zekat gibi. Bir de menfi ibadetler var. Hastalıklar, musibetler, belalar, sıkıntılar, dertler, kederler, kaygılar, endişeler. Bunlar da menfi ibadetler. Bu sıkıntılara maruz kalarak isyan etmezsek, tahammül içerisinde, sabır içerisinde olur isek, Allah'tan geldiğini bilir isek ne oluyoruz? Gene sevap kazanmış oluyoruz. Her dakikamız, her saatimiz, her günümüz sevaba dönüştürülüyor.
Sayaç on manada işliyor. Dolayısıyla hiçbir şey tesadüfi değil. Ama ne yapacağız? Biz duamızı yapacağız. Dua başımıza inen, inmekte olan ve inecek olan belalara engel olur. Tedbir, sakınmak kaderi bozmaz, takdiri bozmaz ama dua ne yapar? O kadar tesirlidir ki bizim üzerimize inmekte olan bela ile kıyamete kadar çarpışır, savaşır. Duayı dilimizden eksik etmeyelim inşallah. İnsanlar gaflete düşüyorlar, Allah'ı unutuyorlar, ahireti unutuyorlar, tabiatı görüyorlar, eşyayı, hadiseleri görüyorlar fakat oradan Allah'ın isimlerine intikal edemiyorlar. Neden? İnsanı gaflete düşürtmekle Allah'a, ubudiyetine mani olan, yani namazını kılmıyor, ibadetlerini yapmıyor, orucunu tutmuyor, zekatını vermiyor. Gaflete düşürüyor. Allah'a olan kulluk görevini kişi yapamıyor. Buna mani olan cüz'i nazarını cüz'i şeylere hasretmektir. Yani insan doğası gereği cüz'i şeylerle meşgul. Küçücük bir dünyası var. Ödeyeceği faturalar, yiyeceği yemek, içeceği su, işte nasıl mutlu olurum, nasıl haz alırım, zevk alırım. Yani hepimizin kendimize ait özel küçük bir dünyası var. Kişi bunlarla meşgul. Yani yediği yiyeceğe bakıyor, karnını doyuracağı, işte yiyeceklere, taamlara, meyvelere bakıyor, alacağı lezzete bakıyor. Külli düşünemiyoruz, kuşatıcı, kapsamlı evrene, kainata, doğaya bakamıyoruz. Neve bakamıyoruz, türe bakamıyoruz. Küçük şeylerle meşgulüz. Evet, cüz'iyat içerisine düşüp cüz'ilere hasr-ı nazar eden o cüz'i şeylerin esbaptan suduruna ihtimal verebilir. Esbaptan, sebeplerden suduruna, ortaya çıkmasına ihtimal verebilir. Ama başını kaldırıp nev'e, türe, nev'e ve umuma baktığı zaman edna bir cüz'inin en büyük bir sebepten suduruna cevaz veremez. Demek ki neve bakmak lazım. İşte bakıyoruz mesela mandalina. Bir tane ağaçtan meydana geliyor. Sadece ona odaklanırsak yiyeceğimiz mandalinaya, işte bir ağaçtan gelen mandalinaya, bunu ağaca, sebeplere, tabiata, doğaya kişi verebilir. Aslında veremez de faraza varsayıyoruz, verebilir. Ama neve bakmak lazım. Yani Brezilya'da da mandalina var, Hindistan'da da mandalina var. Dünyanın her tarafında mandalina var. Dolayısıyla Türe bakmak lazım, neve bakmak lazım. O mandalinadaki tüm özellikler aynı. Dünyanın her yerinde Cenab-ı Hakk'ın yarattığı mandalina hep aynı. Dolayısıyla türe baktığımız zaman hepsinde aynı özelliği, faydayı, yararı, insanın anatomisine faydasını görür isek o zaman ne yapamayız? Sebeplere veremeyiz. Domates gene aynı şekilde. Diyelim bir inek işte tek başına sebeplerden, tabiattan ortaya çıktı diyor kişi. Ama ineklere baktığımız zaman, bütün ineklere, inek türüne, nevine baktığımız zaman bütün özellikler aynı. Yani bir süt fabrikası olarak ne yapıyoruz? Görüyoruz. Eti, işte ondan sonra etin bulunduğu yerler, organlar, her şey aynı. Brezilya'daki, Hindistan'daki, Çin'deki, Amerika'daki, işte Rusya'daki, Türkiye'deki bütün inekler aynı özelliği gösteriyor. Hepsi de Allah'ın izniyle süt yapıyorlar. Dolayısıyla inek türüne, nevine baktığımız zaman tesadüfe veremeyiz. Yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığını görebiliriz. İşte süt aynı şekilde. Bir süt diyelim inekten meydana geldi ama bütün sütler türe bakıldığı zaman, neve bakıldığı zaman insana, yavrulara ne kadar faydalı. Dolayısıyla bir kasıt var, bir irade var. Cenab-ı Hakk'ın yaratmasını ne yaparız? Türde görebiliriz. İşte bir Mercedes diyelim ki bir usta tarafından, işte başka ustalar tarafından hepsi belli şeyler yaparak bir tane Mercedes ortaya çıktı. Ama o modele baktığımız zaman bütün modellerde o özellikteki Mercedes'teki özelliklerin aynı olduğunu gördüğümüz zaman ne dememiz lazım? Bu Mercedes bir Mercedes fabrikasından çıkmıştır. Onun projesini, planını yapan bir mühendis var, bir fabrika var. Çünkü o modelden kaç tane Mercedes varsa hepsinin özellikleri aynı. İşte motorundan, vitesinden, özelliklerine kadar. Dolayısıyla tesadüfe verilemez. Kendi kendine olamaz. Ustalar işte hepsi bir tane çaktı, ortaya bıraktı. Sonra bu Mercedes modeli ortaya çıktı diyemeyiz. İşte BMW aynı şekilde, Audi aynı şekilde diyemeyiz. Onun bir fabrikası var. Bir planı, projesi, bir programı var. Mühendise vermek lazım. Tesadüfen olması mümkün değil. Cep telefonu da aynı şekilde belli bir fabrikadan bir planla, projeyle çizilerek yapılmış bir kasıt var, bir irade var. Tesadüfe havalesi mümkün değil. Dolayısıyla bir bal, hani bir arıdan diyelim tesadüfen geldi diyebilirsin ama bütün ballar aynı özelliği gösteriyor. Bütün arılar bal yapabiliyor. Hani bal arılarını kastediyorum. Bal yapma özelliği bütün o manadaki bal arılarına verilmiş. Neve türe baktığımız zaman balı tesadüfe veremeyiz, tabiata veremeyiz, kendi kendine olmuş diyemeyiz. İşte bir yumurta, Yani bir tavuktan çıktı diyebilirsin belki ama dünyanın neresinde olursa olsun, işte Arjantin'de, Şili'de, Peru'da, Avustralya'da, Avusturya'da, Almanya'da, Hollanda'da işte bütün yumurtalar tavuktan geliyor. İşte tavuklar yumurta yapıyorlar Allah'ın izniyle. Allah yumurtayı tavukların eliyle yaratıyor. Dolayısıyla tavukları ne yapamayız? Bu manada tesadüfe veremeyiz. Çünkü bütün tavuklar, tavuk türü, tavuk nevi hep aynı özellikte yaratılmış. Yumurta işte insana ne kadar faydalı, insanın yararına yaratılmış, kabukları bile işe yarıyor. Bu kadar insana yararlı, maslahatlı, faydalı bir şey tesadüfen olabilir mi? Çünkü bir kural var, bir kaide var. Dünyanın her yerindeki yumurtada aynı özellikler var. Nev var, tür var ve sayısız, sonsuz sayıda yumurta var. Sonsuz sayıda işte sayamayacağımız kadar ne var? Tavuk var, arı var, bal var. Dolayısıyla inek var. Türe, neve baktığımız zaman elbette ki bunun Allah tarafından yaratıldığını görebiliriz. Ama küçük şeylere nazar edersek belki tesadüflere, toprağa, toprak anaya, doğaya verilebilir. Ama türe bakıldığı zaman hepsi aynı özelliği gösterdiği için Allah demek zorundayız. Yaratıcıyı kabul etmek zorundayız. Çünkü hepsi aynı özellikte yaratılmış, bir kuşatıcılık var, kapsamlılık var. Dolayısıyla hepsinde aynı plan, program, proje söz konusu. Dolayısıyla tesadüfe, tabiata, kendi kendine olmuştur şeklinde diyerek verilemez. Mutlaka yaratıcının varlığı, birliği kabul ediliyor. Dolayısıyla Allah'ın varlığını, birliğini en güzel türe bakarak, neve bakarak ne yapabiliriz? Görebiliriz. Bir insan diyelim tesadüfen çıktı ortaya. Ama işte şu an 8 milyar insan var. İşte 100 milyar insan yaratıldı şu an toprakta. Bütün insanlarda aynı özellik var. İşte iki göz var, burun var, işte kulak var, beyin var, kalbin yeri aynı, akciğerin yeri aynı, yeri aynı, işte dalak, böbrek, yani ayaklar, eller, işte bütün organlar, maddi manevi özellikler, şefkat, merhamet gibi. Her insanda bu özellikler var. İnsan türüne, nevine bakıldığı zaman tesadüfe verilebilir mi? Çünkü hepsi aynı. Demek ki bir fabrikadan çıkıyor. İşte bir hayvanlar da aynı şekilde. Türe, neve bakıldığı zaman hepsinde aynı özellikler var. Dağlar, taşlar, dağlara bakıldığı zaman dağlar, o da bir tür, o da bir nev. Hepsinde aynı özellikler var. Nasıl ayakta durabiliyor, nasıl dikilmiş, çakılmış bir kazık gibi. Bunu görmek lazım. Bir elma tesadüfe verdin diyelim ama dünyadaki bütün elmaları, elma türünü neye vereceksin? Elma nevi, elma türüne baktığın zaman Allah'a vermek zorundasın. Çünkü hepsinde aynı özellik var. Bir elmada fizik var, işte kimya var, Ondan sonra işte anatomi var. Aklımıza ne geliyorsa bütün fenler, ne kadar bilim dalları varsa o elmanın içerisinde var. Dolayısıyla tesadüfen olması, kendi kendine olması nedir? Mümkün değildir. Biyoloji var elmada. İşte insan türüne faydalı, yararlı şeylerden yaratılmış, mevsiminde yaratılıyor. Tesadüf imkansız. Bir kasıt var, bir irade var. Dolayısıyla neve ve türe bakarak ne yaparız? Her şeyi Allah'a veririz. Şeytan, nefis, heva, heves bizi şüpheye, kuşkuya düşüremez. İnsanın bir diğer özelliği de hasenat yaptığı zaman, sevap kazandığı zaman, ibadetleri yerine getirdiği zaman habbe habbe yapar. Yani azar azar, tane tane yapar. Küçücüktür insanın bu manada ibadetleri, sevapları. Seyyiat yaparsa kubbe kubbe yapar. Yani caminin kubbesi var ya ne kadar büyük, işte sarayların kubbesi var, çatısı var ne kadar büyük. Ama insanın seyyiatı da günahları da bu manada çok büyük oluyor. Yani tek onda kalmıyor. Siz bir işte kitap yazdınız, olumsuz şeyler var. O kitabı kaç kişi okuduysa o kadar günah kazanıyorsunuz. İşte kötü bir film çevirdiniz, kaç kişi izliyorsa o kadar günah size geliyor. Ölüp gitseniz dahi kıyamete kadar o filmi kaç kişi izlemişse, işte haram tarzda eğlencelerle bir şarkı söylenmişse, bir işret varsa bu manada o zaman ne oluyor? Kıyamete kadar oradan bir günah geliyor. İnsan bu manada günah işlediği zaman çok büyük boyutlarda günahını işliyor. Ama namaz hızlı bir şekilde kılınıyor, aradan çıkartılıyor, ibadetler aynı şekilde tam riayet edilemiyor. Demek ki sevaplarımız bu manada küçük oluyor ama günahlarımız olduğu gibi kalmıyor. İşte internet vasıtasıyla, işte sosyal medya vasıtasıyla, televizyonlar vasıtasıyla, çevre vasıtasıyla her an kişi günaha girebiliyor, harama girebiliyor, isyanlara düşebiliyor, girebiliyor, nankörlük yapabiliyor Allah'ın nimetlerine karşı. Günahlar çok feci bir şekilde büyüyor ama sevaplarımız çok az. O yüzden ne yapmak lazım? Bu manada başkalarının imanına, İslam'ına vesile olmak lazım. Es-sebebi kelfaillik çok önemli. Sebep olan yapan gibidir. Şahs-ı maneviden hisse ziyade olmalı. Bu manada Allah'a yalvarmalı. Müslümanların birleşmesinden bir şahs-ı manevi oluşuyor. Bu manada kurallara kim uyarsa kişi doğru düzgün amelini yaparsa onların sevaplarından da hisse kazanmış oluyor. Şöyle bir cümleyle bitirelim. Ne vakte kadar zailat-ı faniyeye ihtimam ve bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin. Dolayısıyla kendimize bakmamız lazım. Yani faniyiz. Etten kemikten yaratılmışız. Hele de salgın hastalık var, korona var, musibetler var. Her an öteki tarafa geçiş yapabiliriz. Ahirete gidebiliriz, berzah alemine gidebiliriz. Dünyada kimse kalıcı değil, ölümsüz değil, herkes fani.
Dolayısıyla dünya çok aldatıcı, çok cazibedar, çok fettan, herkesi cezbetmiş, herkesle flört etmiş, evlenme niyetiyle flört etmiş. Ondan sonra ama kimseyle evlenmemiş. Yani kimse dünyaya hakim olamamış. Sultan Süleyman'a bile kalmamış bu dünya. Dolayısıyla dünyadaki her şey nedir? Fanidir, yok olmaya mahkumdur, zevale mahkumdur. Ama bizler fani olan bu dünyanın peşinde koşuyoruz. Buna ihtimam gösteriyoruz. Yatımız, katımız, her şeyimiz olsun istiyoruz. Sonra yaşlanıyoruz. Hastalıklar, ölümün keşif kolları bize kalmıyor. Miras yedilere kalıyor. Ama bu fani olan, elden çıkacak olan şeylere çok ihtimam gösteriyoruz. Mühim görüyoruz, önem veriyoruz. Bakiyat-ı daimeden, yani sonsuz cennet hayatından, Allah'ımızın bizim için yarattığı, gözün görmediği, kulağın işitmediği, beşerin kalbine hutur etmeyen, bilemeyeceğimiz nice gizli mükemmel şeyleri Rabbim bizim için yaratmış. Böyle baki olan o maddi manevi nimetlerden, daimi olan nimetlerden gaflet ediyoruz. Yani uykudayız adeta. Ne vakte kadar bu manada gaflette kalacaksın diye bize soruyor. Rabbim inşallah bizleri gafletten uyandırsın. Allah'a emanet olun.